Avının peşinden bir an olsun ayrılmıyor. Sudan geçse bile takip ediyor. Bütün dünyada haklı bir üne sahip Türk izci köpeği Zağar, akbaş ve kangal gibi koruma altına alınacak.
Türklerle birlikte Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen bu Türk izci köpeği Zağar gerçekten üstün özelliklere sahip. Şu anda yanımda bulunan bu Zağar örneği de tam bir safkan ırkı.
Zağarlar yer koklayan köpeklerdir. Bizim çoban köpekleri gibi havayı koklayarak çevreyi kontrol etmezler. Yer koklayıcı ve iz sürücü köpeklerdir.
Safkan zağarların sırtları siyah, baş ve patileri kızıl, kuyrukları ise ince. Zağarlar diğer av köpeklerinin aksine tavşanı sudan geçse bile takip edebiliyor.
Sabrın oldu muydu? Sabah gün doğarak kaldırdı tavşanı. Yani tahminin varsa akşam gün açarak vurdurur yani.
Bunu avcı vurmuyor, zavar vurduruyor.
Bu gördüğünüz köpeklerin %90'ı saf ırka yakın ama daha da iyileştirilmesi gereken.
Yerli Köpek Irklarını Koruma Federasyonu zağar köpeklerinin neslini korumak için çalışma başlattı.
Son zamanlarda sayısal olarak değilse bile nitelik olarak varlıkları tehlike altına girdi.